Siz Tuna Işık TV izleyicisi dostlara selamlar, saygılar. Şimdi arkadaşlar bugün Elazığ ile ilgili 8 koşulu bir program var. Şimdi ben siz dostlara sadece Elazığ ikinci altılıyı tercihledim. İkinci altılıyı yorumlayacağım. İlk iki koşuya yine sizler için birer ikişer isim söyleyeyim ama dedim şunu söyleyeyim. Yani son zamanlarda son çıkan bu uygulama olmasaydı zaten 8 koşulu programlarda tek altılı oluyordu. Yani ben bu mantıktan dolayı sadece ikinci altılıya yöneldim. Birinci altılı ile ilgili bir kurgum, şablonum olmayacak. Ama siz dostlara yine ilk iki koşuyla ilgili birer ikişer isim söyleyeyim. Sizlerden de ricamız arkadaşlar, takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, bildirimleri açarak, şimdi canlı yayınlar cuma, cumartesi, pazar olduğu için en azından hafta içi böyle short video, bu şekil videolar gelecek olursa bildirimleri açarak bildirimlerden de haberdar olabilirsiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve takip ederek izlerseniz mutlu oluruz. Çok da sözü uzatmadan direkt koşu yorumlarına geçiyorum. Şimdi günün birinci koşusu dediğim gibi ben ikinci altılıyı yorumlayacağım. Fakat ilk altılı harici iki koşu var. İlk altılı yapacağım diyenler varsa ya da burada ilk iki koşuda ikili deneyeceğim diyenler varsa yine birer ikişer isim zikredeyim. Şimdi maiden mücadele az attı fakat denk koşuda öncelikle takip listemde olan bir isim var. Yakın ara koşmaktan etkilenmezse son yarışında gözü aşk gelen bir yarış yapmıştı. 6 numaralı Orak Reis. Bu isim önceliğiniz olsun. Daha sonra hayatının ilk doğu yarışında hafif şahlanarak başladı. Bariz kaçak bir ismin olmadığı koşuda o yarıştaki azizliğini yaşamazsa, öne hamle yapabilirse eğer 4 numaralı Golden Cougar, bir de ön grup içinde yerini erken alması halinde 1 numaralı Rannoğlu. Ben birinci altılı yapmayacak olsam da birinci koşuda siz dostlara önereceğim 3 isim olsun. Geldik günün ikinci koşusuna. Burada da şimdi koşuyu kafamda koşturunca koşun en net, en süratli ve en net kaçacak ismi 3 numaralı Ertan Reis. Şimdi startla birlikte liderliği alması halinde virajı 3-4 boy sermayeyle dönerse bu at durmaz, kazanır. Yani ben ilk altılı yapmayacak olsam da ikinci koşuda ikili yapanlar, farklı bahis değerlendirenler ya da ilk altılıya illa da iştirak edeceğim diyenler varsa Ertan Reis çok şanslı, kazanmaya da oldukça yakın. Daha sonra 2 numara Afrika Kızı kaçanların arkasına yatıp düzlük yarışlarını etkili yapabilen bir isim. İkinci sıradan da Afrika Kızı diyebilirim. Daha sonra bu 6 numaralı Muşar Dağı ve 7 numaralı Seyrantepe'de burada eklenebilecek isimler. Şimdi geldik günün 3. koşusuna. Tercihim olan ikinci altının ilk ayağında takip listemde olan son yarışında çok beğendiğim 11 numaralı Lavistaga'ya bu ismi başta yazalım. Daha sonra ön grup içinde gidecek isimlerden sana bana yapmadan düzlüğe kadar sabırlı gelebilirlerse 7 numaralı Bezantay, 10 numaralı Egelefe. Devamında aradan sonra bir yarış gören bu gruplarla her zaman baş edebilecek kaliteye sahip olduğunu düşündüğüm 9 numaralı Kosovalı Yiğit. Sonrasında 6 numaralı Radate ve 5 numaralı Taç Giydiren. Ben burada hepsi yapamam, bütçem kısıtlı diyen, azatla geçmek zorundayım diyenler 11, 7, 10, 9, 6, 5 bu zorlu koşuda yeterli olabilir. Ama geniş oyunlara ben hepsi tercih en doğru karar olduğunu düşünüyorum. Özetle tekrar ediyorum, 11, 7, 10, 9, 6, 5'i yazalım. Sonrasında geniş oyunlar içinde hepsi demiş olayım.
Şimdi geldik günün 4. koşusuna. Gidişatla başlarsak 4, 9, 13, 2, 5, 7, 8 bu isimlerin tamamı ya kaçar ya da kaçanları yakın takip eden isimler. Şimdi bu senaryoda beklediğim tempo ölüm temposu oluşursa iş sprinte kalırsa ben 3 numaralı Prestij başta yazalım. Daha sonra mesafe kısa gelecek ama çok gerilerde beklemez. Gidişatın bu isme çok yarayacağını düşündüğüm için ön gruba yakın gitmesi halinde 1 numaralı Hilvanlıoğlu. Ekürüsünü öne salıp kendi 3'e 4'e yatıp düzlük yarışı yaparsa 7 numaralı Doğanhan. Devamında yine ön grup arkası bekleyip düzlükte sprintine başlarsa 12 numaralı Yağız Alp. Kaçanlara eşlik etmezse, kaçanların arkasına yatıp ön grup arkası beklemesi yaparsa 2 numaralı Özaydın, 8 numaralı 4 Nalbey'i ve bir tane de kaçak ismim olsun diye liderliği kimseye vermez. Stili rakiplerini de dağıtabilirse 9 numaralı Dumrul da benim son sıradan önereceğim isimler. Özetle 3, 1, 7, 12, 2, 8, 9 inanılmaz zorlu koşuda. Umarım saçma sapan bir isme çarpılmadan geçebiliriz diyerek önereceğim isimler. Geldik günün 5. koşusu 4 numaralı Mert Paşa. Ara sonrası bir yarış gördü. İdmanları harika. Stil itibariyle kaçıyor ama bugün çok fazla kaçak isim var. Liderlik için ısrar etmeyip düzlükte beklerse, kaçanları önüne alıp düzlükte atlama yarışı yaparsa 4 numaralı Mert Paşa alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. Daha sonra olur da öndeki tempoya ayak uydurursa bu favori isim, bu kez yarış ölüm temposuna girerse 5 numaralı Yeleli Kız, sonrasında 2 numaralı Kral Alper, öncelikli rakipleri iş sprinte kalırsa da 3 numaralı Aşan Gold ve 1 numaralı Grand Hops'u eklerim. Özetle 4 alternatif banko seçeneğim, 5-2, 3-1'de rakipleri diyorum. Geldik günün 6. koşusuna. Koşuda ağır kale var. Süperbella. Şimdi bu Süperbella çok seri bir isim. Fakat stili rakipleri var. 1, 3, 7 gibi isimler ısrarcı olursa, yarış ölüm temposuna girerse çok cazip durumdaki 8 numaralı Patriotic ilk kez çıkacağı doğu illerinde idman pistinde görüntüsünü beğendim ve yarışın belli yerinde düşündüğüm senaryo aşırı yüksek ölüm temposu olursa bu senaryoda iş sprinte kalırsa ben 8 numara Patriotic koşuda ağır kale olmasına rağmen benim ilk atım. Daha sonra stili çok rakibi olsa da kimseye liderliği vermediği zaman stili rakipleri de dökülür. Kendi de önünde çok boş kalırsa 4 numaralı Süperbella. Ve bir de aradan geliyor olsa da düzenli hazırlıklarla 3 numaralı Gülha şeklinde geçmeye çalışacağım. Başka bir isme yerim kalmadı. Beşli yapanlar 7 numaralı Buruç Bancır'ı, dilerse beşli ganyan yapanlar eklesin ama altılı da benim yerim kalmadığını belirtmiş olayım. Geldik günün 7. koşusu maiden mücadelede sanki ciddi bir bomba çıkacak gibi yarışta. Bariz kaçak yok, takı değişiklikleri var. Yakın ara gelecek olanlar var. Bu nedenden dolayı ben burada arayışa gidilebilir. İlk olarak yakın ara koşmaktan etkilenmezse Ön taraf hamlesi yapması halinde 5 numaralı Ünlü Sima ilk atım. Daha sonra Bursa'dan getirilip Elazığ'da idman pistindeki görüntüsü fena olmayan 2 numaralı Son of Star. Sonrasında sonuncu at durumunda olan idman pistindeki görüntüsü inanılmaz sağlıklı bulduğum 8 numaralı Miss Chura. Aradan geliyor, kayıtlı işi olmasa da ben erken saatlerde yapmıştır ya da saatçiler yazmamış olabilir diye ihmal etmek istemediğim 3 numaralı Çevikan. Özetle benim siz dostlara önereceğim 5, 2, 8, 3, 4 isimle geçmeye çalışacağım. Fakat beşli yapanlar bu 4 isimden sonra beşli ganyan oynayanlar 1, 7, 6'yı dilerse ekleyebilirler. Geldik günün 8. koşusu ve günün kapanışı. Ben buradan net banko bekleyeceğim. Bu isimde 5 numaralı Derko. Şimdi kafamda koşturunca 3, 7, 2, 14 gibi isimler ön tarafta liderlik alacak. Şimdi 3 kaçacak, 7, 2, 14'te hadi sen git kazan demezse, üstüne giderse, yarış belli yerde tempoya girerse, son yarışında ben attığı sprinte hayran kaldım. Ferit ön grup yani çok gerilerde beklemez. Böyle 5'e 6'ya yatıp düzlükte bu düşündüğüm senaryoda yarış ölüm temposuna girmesi halinde ve son yarışındaki o attığı sprinte atması halinde ben oyunu son ayağa getirip 5 numara Derko'yu net banko bekliyorum. Ve benim siz dostlara önereceğim isimler bunlar. Arkadaşlar düşük bütçeli oyunlar dilerseniz beşli ganyan yapın. Bahsettiğim isimlerle ikili ya da farklı bahisleri değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi birinci alt ilk iki koşuyu sadece siz dostlara öyle ön planda gördüğüm bir iki isme değindim. Tercihim ikinci altılı olacak diyerek iştirak edecek herkese bol şanslar diliyorum. Şans Tuna Işık TV izleyicisi dostlarla olsun. Görüşmek üzere.